Merhaba arkadaşlar, C programlama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde pointer değer dönen, yani adres değer dönen fonksiyonları işleyeceğiz. Artık pointerlarla ilgili son iki videodayız. Ondan sonra dinamik bellek yönetimini göreceğiz ve devam edeceğiz yolumuza arkadaşlar. İnşallah pointerları iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Pointerlar önemli bir konu arkadaşlar. Eğer anlamadığınız noktalar varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum zaten. Hiç çekinmeden sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar pointerlarla ilgili. ilgili. Şimdi arkadaşlar bu pointer değer dönen fonksiyonlardan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz önceki derslerimizde bazı derslerde null değer bahsetmiştik arkadaşlar. Null değerlerinden bahsetmiştik. Bu null değer bu pointerlarda biraz daha aslında işin içine giriyor. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane değişken oluşturalım. Bu değişkenimiz i değişkeni ve değeri beş. Daha sonra bir tane pointer oluşturalım ve buna adresini atayalım arkadaşlar. Bunun ne yaptığını biliyorsunuz. Bir tane i için yer ayırıyor arkadaşlar ve bu pointer'ı i'nin adresini gösterecek şekilde konumlandırıyor arkadaşlar. Ancak ilk başta bizim değerimiz olmasın. Sadece bir tane pointer'ımız olsun. Ve bu pointer'ı tanımladıktan sonra unut, unutalım arkadaşlar. Yani e, kodumuz o kadar büyük olsun ki, o kadar çok olsun ki bu pointer başlatılmadan, yani adres değeri verilmeden ileride mesela atıyorum bastırılmaya çalışsın arkadaşlar. Mesela şu şekilde bastırılmaya çalışsın. Bakalım ne sonuç veriyor bize. Evet arkadaşlar, pointer exe çalışmayı durdurdu diyor. Bunun nedenini ileriki derslerimize anlatacağım. Ancak bundan önce başka bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Bunun nedenini segmentation fault'tan ileriki derslerde anlatacağım arkadaşlar. Telaş etmenize gerek yok. Bu neden böyle olduğuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar biz eğer bir pointer'a adres atamazsak, yani adres vermezsek bu şöyle bir durum oluyor. Pointer'ımız şurada yaratılıyor arkadaşlar. P pointer'ımız. Ve eğer ben pointer'ı bir adres atamazsam bu pointer bellekte herhangi bir yeri gösteriyor. Yani şurayı da gösterebilir. Atıyorum şurayı da gösterebilir. Tamamıyla çöp bir değer taşıdığı için, çöp bir adres taşıdığı için bellekte herhangi bir yeri gösterebilir arkadaşlar. Ve eğer şu gösterdiği yerde de bizim işletim sisteminin dosyaları varsa, yani sistem dosyaları varsa arkadaşlar, o yüzden deminki şeyde bastırmak istediğim zaman hata verdi. Çünkü sistem dosyalarına ulaşmış olabiliriz arkadaşlar. Yani pointerlar eğer bir yeri göstermiyorsa, daha doğrusu kafasına göre bir yeri gösteriyorsa, eğer biz bunu adres vermeyi unutmuşsak arkadaşlar, bu buna ulaşmak çok tehlikeli bir durum olabiliyor. O yüzden bunun önlemenin bir yolu var arkadaşlar. Şimdi pointer başlatılsın ve ilk başta hiçbir yeri göstermesin diyelim. Mesela şu gelsin. Şu şekilde. Pointer'ımız yaratıldı. İlk başta başlatılsın ancak hiçbir yeri göstermesin. Yani bize hiçbir sorun çıkartmasın demeye çalışıyoruz arkadaşlar. İşte bunun için Null diye bir değerimiz var arkadaşlar. Bu null aslında sıfıra eşittir. Bu null yerine sıfırda yazabilirsiniz. Yani hiçbir adresi göstermiyor arkadaşlar. Bu pointer'ı hiçbir yeri göstermediği için de tehlike teşkil etmiyor. Ya da null yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani eğer siz bu pointer'ı daha sonra bir yerlerde adresleyecekseniz, yani ilk başta adresini atamayacaksınız, null diyerek güvence altına alabilirsiniz arkadaşlar. Null dediğiniz zaman hiçbir yeri göstermiyor demiştik. Şimdi arkadaşlar bunu gösterdikten sonra şimdi fonksiyonumuza geri dönelim. Şimdi arkadaşlar bu derste şöyle bir şey yapacağız. Bu derste bir tane fonksiyona bir adres göndereceğiz. Bu adres e, çarp e, bu adres e, stringimiz olacak bizim. String'in başlangıç adresi olacak ve ek olarak bir tane daha parametre göndereceğiz. Bu parametremiz bizim bir tane indeks olacak. Yani mesela iki. O iki ne anlamı gelecek fonksiyonda? İki tane karakter atla, daha sonra tüm string'i bastır. Yani mesela atıyorum biz bu fonksiyonu yazılımın yazılım string'inin adresini versek ve ek olarak parametre olarak iki göndersek arkadaşlar bir, iki zilim bastıracak arkadaşlar bize. Böyle bir şey yapacağız ve bunu biz adres dönen point fonksiyonlarla yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir tane o yüzden string tanımlıyorum arkadaşlar. Bu string'im benim yazılım olsun. Daha sonra arkadaşlar ben fonksiyonumu yazmaya başlıyorum. Şimdi ne demiştik? Eğer indeks olarak biz iki gönderirsek ilk iki karakteri atlayacak, daha sonra bastıracak arkadaşlar. Ve eğer indeksimiz bunun boyutundan daha fazlaysa, yani mesela bunun boyutu yedi ya, yedi olduğunu düşünelim ki yedi zaten. Mesela indeksimizi on verirsek arkadaşlar bize hata vermesini istiyoruz. Yani pointer'ın boş bir pointer olarak dönmesini istiyoruz arkadaşlar. Biraz karışık oldu, birazdan anlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bir pointer döneceğim ve bu pointer yine string'in pointer'ı olacağı için char pointer dönmem gerekiyor. Char pointer'ını dönüyorum arkadaşlar. Döndürürken de char pointer diye bu şekilde belirtmem gerekiyor. Daha sonra fonksiyonun ismini yazmam gerekiyor arkadaşlar. Fonksiyonun ismi döndür olsun. Daha sonra parametrelerimizi girelim. Bir tane bu string'in adresini verecek, adresini tutacak bir tane pointer'a ihtiyacımız var. Bu da pointer p olsun arkadaşlar. Daha sonra bir tane de indeksimiz var bizim. Index. İskeletini kurduk arkadaşlar. Şimdi ne demiştik biz? Bu arada int uzunluk diyerek bu char pointer'ını, yani string'in uzunluğunu almak istiyorum. String nokta h kütüphanesinin içindeki strlen fonksiyonunu kullanarak bunu uzunluğa eşitliyorum arkadaşlar.
Pointer'ını veriyorum ve artık uzunluğumuz bizim bu gönderdiğimiz string'in uzunluğu olacak. Şimdi arkadaşlar ne demiştik deminden? Eğer indeksimiz bunun uzunluğu geçerse ne yapmamız gerekiyor? Onu hemen bir düşünelim. Şimdi eğer indeksimiz indeksimiz büyük eşit, daha doğrusu büyük diyelim, büyük uzunluk olursa ne yapmamız gerekiyor? Uzunluk olursa arkadaşlar yine bir tane char pointer dönmemiz gerekiyor. Çünkü bu fonksiyonun illaki bir değer dönmesi gerekiyor. Ancak ben bu pointer'ın hiçbir yeri göstermemesini istiyorum. Yani pointer'ın null olmasını istiyorum. Döndürdüğümüz zaman burada alacak pointer null olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden return null diyerek ben hiçbir yeri göstermemesini sağlıyorum. Bu şekilde bir şey yapalım. Daha sonra eğer bu olmazsa, yani indeksimiz şu ortalarda bir yerde olursa arkadaşlar. Mesela indeksimiz iki olsun. Adresimiz şu y'yi tutuyordu. iki gitmemiz lazım. Yani z'ye gelmemiz lazım. O yüzden döneceğimiz adres bizim bu şu anki pointer'ımızın indeks kadar fazlası arkadaşlar. Eğer indeksimiz iki ise p artı ikiyi döndürecek. Yani z'ye gelecek ve bundan sonra z'nin yerini dönmüş olacak arkadaşlar. Şimdi birazdan açıklayacağım bu fonksiyonu daha detaylı bir şekilde. Ancak şimdi ilk başta e, çalıştıralım isterseniz. Şimdi char pointer tanımlıyorum. Çünkü buradan gelecek return'leri benim almam gerekiyor. Ve daha sonra döndür fonksiyonuna ben bir diziyi gönderiyorum arkadaşlar. Dizinin başlangıç adresini gönderiyorum ve ikiyi gönderiyorum. İndeksimiz iki olacak. Şimdi arkadaşlar burada döndürden ya return null gelecek ya da iki indeks ilerleyerek gelen bir pointer, e, gelen bir adres gelecek. Yani bu döndürden ya bir adres gelecek ya da null değer gelecek. Yani boş bir değer gelecek. O yüzden ya p null olacak ya da null olmayacak arkadaşlar. Eğer p nullsa, p eşit eşit nullsa ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım arkadaşlar. Sadece pointer null diye bir şey yazalım. Yani garanti almış oluyoruz. Çünkü eğer biz bu if'i yap- yazmasaydık, direkt printf ile yüzde s ile bastırsaydık çok kötü şeyler olabilirdi. Onu da birazdan göstereceğim. Ama else, yani null değilse ne yapıyoruz arkadaşlar? Printf yüzde s ile bulunduğumuz adresten o null karaktere gidene kadar biz stringimizi bastırmak istiyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyelim ve birazdan görelim. Evet, şu stdio olacak. Evet, zilim yazdı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi eğer şöyle bir şey yapalım. Eğer biz bunu kontrol etmeseydik, yani şöyle demek istiyorum. Null değer olup olmadığını kontrol etmeseydik arkadaşlar. Bunu da silelim.
O, yanlış yaptık, pardon, özür diliyorum. Şu printf'in içindeki yapacaktık. Ne yapalım? Şunu alalım arkadaşlar. Bunu buradan alalım. Bunu da böyle alalım. Bunu da hatta silelim. Şimdi arkadaşlar, eğer biz null deyip null olup olmadığını kabul, şey yap, kontrol etmeseydik. Yani burası null dönse bile kontrol etmeseydik neler olacaktı bakalım. Null yapmaya çalışacağım. Yine sıkıntı çıktı. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Yine bakalım arkadaşlar, zilim oldu. Ancak ben bu sefer ne yapmaya çalışacağım? Bu sefer şunu uzunluktan daha büyük bir şey yapmaya çalışacağım. Derle ve çalıştır diyerek bastırmaya çalışacağım arkadaşlar. Null diye bir şey yazdı gördüğünüz gibi. Yani printf yüzde s, eğer burası null gelirse, şurada on yazdığımız için null gelecek. Printf bize null bastırıyor. Yani koruma altına kendi kendine alıyor arkadaşlar. Ancak bazı işletim sistemlerinde bunu koruma altına almıyor. Neyse. Bunlar senar- zaten senaryoydu arkadaşlar. Bunları geçelim. Şimdi fonksiyonun nasıl çalıştığına gelelim arkadaşlar. En merak ettiğiniz yer. Çünkü kafa karıştırdığını biliyorum. Ee, benim de çok kafam karışıyordu ilk başta. O yüzden en baştan irdelemek en iyisi. Şimdi burayı iki yapalım biz. Ne yapacak? Zilim bastıracak arkadaşlar. Şunları bir kapatalım. Şimdi şunu da bir geri alalım arkadaşlar ve başlayalım güzelce. güzelce. Şimdi int main'den başlıyoruz. Diziyi oluşturdu. Ne yaptı arkadaşlar? Yazılımı şu şekilde yazıyor. Şu şekilde yazılımı yazıyor arkadaşlar. Bu arada yerimiz kalmadı. Pointer'ı başka yere göstermem gerekiyor. Yazılımı yazdı ve null karakteri şu şekilde yerleştirdi arkadaşlar. Bunu yaptı. Daha sonra döndür fonksiyonuna diziyi gönderiyoruz. Yani şunun başlangıç adresini gönderiyoruz ve indeksi gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyona geldik. Şimdi döndür fonksiyonu başladığı için bizim bir tane char pointer'ımız otomatikman oluşacak. Bir tane char pointer'ı. Bu pointer'ımız da bizim adresini verdiğimiz için, başlangıç adresini verdiğimiz için şurayı işaret edecek arkadaşlar. Daha sonra indeksimizde iki göndermiştik. İndeksimizde indeks diyelim şu şekilde. İndeksimizde iki arkadaşlar. Şimdi uzunluk strlen p. Buradan strlen'e bunun adresini gönderdik p ile. Daha sonra uzunluğumuzu yedi olarak aldı arkadaşlar. Şimdi indeksimiz uzunluktan büyükse return null dedi. Yani eğer indeksimiz uzunluktan büyük olmuşsa, yani RAM'in şu, şu taraflarına gelmişse arkadaşlar, null dönerek garanti altına aldı. Çünkü hiçbir yeri göstermemesi gerekiyor. Ancak değilse, ancak null değilse arkadaşlar return p artı indeks yapıyor. P'mizin değeri buradaydı. İndeksimiz iki, p artı iki. P artı bir burası, p artı iki burası arkadaşlar. Yani artık z'nin başlangıç adresini gösteriyor bize. Şimdi p artı iki döndüğünü düşünelim. Bu durumda p artı iki dönüyor arkadaşlar. P artı iki döndüğünü düşünelim. Yani p artı ikinin Şunun adresini şuradaki char pointer'ına attı arkadaşlar. Artık bu char pointer'ı buranın adresini tutuyor. Daha sonra kontrol etti. P eşit eşit null mü diye. Hayır, değil. O zaman else durumuna gireceğim dedi. Ve printf yüzde s ile P'yi, yani şuranın adresini yüzde s aldı ve null karakter görünene kadar zilim bastırdı arkadaşlar. Tamamıyla bu şekilde. Gördüğünüz gibi char pointer döndüm. Yani ben bir adres döndüm arkadaşlar. Bu şekilde <clears throat> e, fonksiyon içine gönderdiğim indeksi e, indeksle beraber ilerleyerek adresi buldum ve bu adresi geri dönebildim arkadaşlar. Bu şekilde e, işlemler yapabiliyoruz. Şimdi tekrar bir geri alalım. Bu indeksin on olduğunu düşünelim arkadaşlar. Bu arada şunları bir geri alalım. Bu indeksin on olduğunu düşünelim. Şimdi indeksimiz on şeklinde gidiyor. E, bu indeks büyük olduğu için return null dönüyor. Yani şuranın değeri artık null arkadaşlar. Bu char pointer'ın değeri de null yani. Çünkü bura nullsa bu pointer'ın değeri de null oluyor. Null mı değil mi kontrol ediyor. Null mı? Evet, null. O yüzden printf pointer null diyerek, yani printf yüzde s yapmayarak bunu garanti almış altına almış oluyoruz arkadaşlar. Bu da C programcısının görevi. Arkadaşlar, çok zor bir konu olduğunu farkındayım gerçekten. Ben de bazı yerlerde tıkanabiliyorum anlatma konusunda. Ancak dediğim gibi, her zaman dediğim gibi bu pointerları çizmeden ilk baş anlamanız biraz zor arkadaşlar. Çizerek yaparsanız çok daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimiz pointerların son konusu olacak ve daha sonra dinamik mem- memory <clears throat> yönetimine geçeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.